Merhaba, ben Enes. Bu videoda on bir on bir tarihinde AliExpress'te gerçekten indirime girmiş, indirim oranı yüksek, fiyat performans olarak başarılı olan ürünleri sizin için derledim. Ayrıca bu videonun bir sponsoru da bulunuyor. Çin'in en büyük P C B üreticisi olan J L C P C B her yıl Münih'te gerçekleşecek olan elektronik fuarına bu yıl katılamadığı için on yirmi beş Kasım tarihleri arasında e bir sergi düzenliyor ve bu sergiye aşağıdaki linkten katılırsanız eğer iPhone on iki, üç D yazıcı, fotoğraf makinesi, elli dolarlık Amazon hediye çeki ve nakit kuponlar gibi hediyeler kazanabilirsiniz. E-sergiye katılan herkes dört hediyeye kadar kazanabiliyor. Ben de hiç hayatımda e-sergi gezmemiştim. Bu ilk olacak. Çevrim içi sergiye aşağıdaki linkten ücretsiz olarak ister Google hesabınızla isterseniz ayrı bir mail hesabıyla kayıt olabilirsiniz. on Kasım'da da sergi başlıyor. Şimdi videomuza dönecek olursak doların son dönemde hızla arttığı bu günlerde eğer bütçeniz uygunsa ve bir ürüne ihtiyacınız varsa bu alım işleminizi ertelemenizi tavsiye etmem. Çünkü dört beş ay öncesinin normal fiyatlarını şimdi indirimli fiyat olarak lanse ediliyor ve maalesef dolar kurundan dolayı durum bu şekilde. Sizin de gözünüze çarpan gerçekten indirime girmiş işe yarar ürünler varsa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Gümrük vergisi ile ilgili de bir AliExpress'ten ürün aldığınız zaman yüzde yirmi oranında vergi hesaplanıyor ürünün bedeli üzerinden. Ancak bu biraz da P T T görevlilerinin keyfine kalıyor tam olarak tutarın belirlenmesi. Kulaklıklarda eğer D H L kargo ile alırsanız yüzde yirmi de özel tüketim vergisi kesiyorlar. Ancak AliExpress, Banggood veya Gearbest gibi sitelerden alırsanız eğer sadece yüzde yirmi üzerinden vergilendiriliyorsunuz ki bu yüzde yirmi de çoğu zaman kutuları açmadıkları için ben bu zamana kadar aldığım bütün kulaklıkları on beş T L ile otuz T L arasında hep vergi geldi. Hatta dün elime Q C'nin T sekiz modeli geldi. Şöyle gördüğünüz gibi on yedi T L'lik bir vergi ödedim. Yani kulaklık alırsanız eğer çok yüksek vergiler gelmiyor. Ancak farklı biraz daha büyük ürünler alırsanız, yani bir milyar üzerinde ürünler alırsanız ciddi bir vergi gelebilir. O konuda dikkatli olun. Eğer bir ürüne gerçekten ihtiyacınız yoksa da bu ürün indirime girmiş diye de almanızı tavsiye etmem. Şimdi vakit kaybetmeden listemize geçelim. İlk olarak kulaklıklardan başlayacağım. Kulaklıkları atlamak için videonun bu saniyesine gidebilirsiniz. Video işinize yararsa da beğenmeyi unutmayın. Evet, ilk olarak en son incelediğim X üç modeliyle başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş altı T L'lik bir fiyata düşüyor. Yorumlarda bu kulaklığın fiyatı üç yüz T L, yüz yetmiş beş T L nerede diye epey soru vardı. Ancak AliExpress'te gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş T L'ye düşüyor bu kulaklık. Bu modelle N B iki modelini ben beraber almıştım. İkisine yirmi dört T L'lik bir vergi gelmişti. Bu kulaklık gördüğünüz gibi oldukça minik yapısı bulunuyor. İncelemesi kanalımda mevcut. A P T X desteği, Qualcomm otuz yirmi çipi kullanılıyor. altı buçuk saat boyunca bu minik canavarın şarjı gidiyor. Yine bas performansı olarak ve son ses performansı olarak da oldukça başarılı bir model olduğunu söyleyebilirim. Yani yüz yetmiş beş T L bu kulaklık için çok çok iyi fiyat. sekiz T L'lik de bir indirim bulunuyor. Yani yüz yetmiş T L'ye bu kulaklığı alabiliyorsunuz. yüz altmış sekiz T L'ye. Gördüğünüz gibi beyaz ve siyah rengi de bulunuyor. Edifier markasından devam edelim. Bu da G M dört modeli. Görebildiğiniz gibi ben bir oyuncu kulaklığıyım diye bağırıyor. Tasarım olarak oldukça şık bir kulaklık. R G B ledleri bulunuyor. Tam olarak bir oyun modu da bulunuyor bu kulaklıkta. P A U'nun yüz altmış X çipi kullanılıyor.
Bu P A U çipi Q C Y'nin yeni modellerinde kullandığı bir çip. Bu yüz altmış X olarak geçiyor ve düşük gecikme süresi vaat ediyor. I P X beş su geçirmemezlik özelliği bulunuyor gördüğünüz gibi. Oyun için bir kulaklık almayı düşünüyorsanız bence oldukça şık bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bu kulaklığı da ben alacağım ve incelemesini kanalımdan ilerleyen süreçlerde izleyebilirsiniz. Oldukça güzel bir kulaklık. üç yüz yirmi dört T L'lik bir fiyatı bulunuyor. Bu kulaklıkta da sekiz T L'lik bir indirim kuponu bulunuyor gördüğünüz gibi. Evet, bir diğer kulaklığımız yine Edifier markasından devam edelim. N B iki modeli beş yüz elli T L için oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. A N C özelliği, yani aktif gürültü engelleme özelliği, transparan mod, yani kulaklık kulağınıza takılıyken çevre sesleri duymanıza yarayan mod bu kulaklıkta bulunuyor. Bas performansı olarak, son ses seviyesi olarak oldukça yeterli bir model. Eğer bütçeniz uygunsa beş yüz elli T L bu kulaklık için oldukça iyi bir fiyat diyebilirim. Detaylı incelemesi kanalımda mevcut. Uygulama desteği de bu kulaklıkta bulunuyor. altı buçuk saat gibi uzun bir tek seferde kullanım imkanı da bu kulaklıkta mevcut. Evet, bir diğer kulaklığımıza gelelim. Bu da Tronsmart'ın Omni Ace modeli. Yani bu model gördüğünüz gibi silikonsuz bir tasarım bulunuyor. Gördüğünüz gibi kutusunda bir gösterge de bulunuyor bu kulaklığın. yüz seksen üç T L gibi çok müthiş bir indirim var bu kulaklıkta. Ve şu an gördüğünüz gibi silikonlu olarak aldığınız zaman da fiyat değişmiyor. Yani yanında bir silikon da hediye olarak alabilirsiniz. Bu kulaklıkta da yine Qualcomm'un otuz yirmi çipi bulunuyor. A P T X desteği de bulunuyor. Mikrofon performansı olarak bu videodan mikrofon performansını izleyebilirsiniz. Günlük kullanım için oldukça başarılı bir model. Gördüğünüz gibi ses arttırıp azaltma bile bulunuyor kontrol imkanı arasında. Yani yüz seksen T L bence bu kulaklık için çok çok iyi bir fiyat. Türkiye'de bu kulaklık dört yüz T L'ye satılıyor arkadaşlar. Evet, bir diğer kulaklığımız Q C Y'nin yeni çıkardığı T on modeli. Bu modeli açıkçası ben gördüm. dört yüz seksen altı T L fiyatını görünce bu kulaklık bu paraya yetmez diye düşünüyordum. Ancak görebildiğiniz gibi adamlar yüzde elliden fazla bir indirim yapmışlar. İlginç, çok mükemmel bir indirim. Pembe rengi de bulunuyormuş. A A C formatını destekliyor. dört tane mikrofon bulunuyor bu kulaklıkta. Uygulama desteği bulunuyor yine. Hatta ben o dört yüz T L'lik fiyatı görünce dedim bunda kesinlikle A N C olması gerekiyor. A N C olmadığını görünce fiyat biraz fazla gibi geldi. Şu an bu fiyat bu kulaklık için iyi. on dakika şarj ettiğiniz zaman hızlı bir saatlik kullanım imkanı da sunuyormuş. Apple'ın AirPods modeli gibi kısa ve silikonlu bir tasarım bulunuyor gördüğünüz gibi. E, pop-up açılır ekran özelliği de bulunuyor. Yani Q C Y T on modeli T on modeline kadar çıkardığına göre herhalde ses konusunda iyice bir iyileştirme yapmıştır diye düşünüyorum. Yani iki yüz on altı T L bu kulaklık alınabilir. Bir diğer kulaklığımız çok fazla indirime girmemiş ancak Yopi'nin Feel C C modeli. Bu kulaklıkta oldukça minimalist ve şık bir tasarım bulunuyor. Daha da uyguna satılmıştı bu kulaklık bir iki ay önce ancak maalesef şu an indirim olarak bu şekilde bir indirim gözüküyor. yirmi sekiz T L'likte bir kargo bulunuyor. Biraz pahalı bir kulaklık ancak oldukça şık ve minimalist bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bu kulaklıkta da oyun modu, film modu ve müzik modu olarak üç mod belirtilmiş. Özellikle mikrofon performansı olarak oldukça başarılı olduğu söyleniyor yurt dışı incelemelerde de. Uygulama desteği de bulunuyor. Bu kulaklığı da ben almayı düşünüyorum açıkçası. İncelemesini kanalımdan ilerleyen süreçlerde izleyebilirsiniz. Bir diğer modelimiz Soundpeats markasının True Air iki modeli.
True Air modelini incelemiştim. Silikonsuz olarak neredeyse en beğendiğim kulaklıklardan biri olmuştu müzik performansı olarak. Bu da bunun gelişmiş versiyonu. Bu kulaklığın en dikkat çekici özelliği Qualcomm'un otuz yirmi değil de otuz kırk çipini kullanması. otuz kırk çipi sayesinde Bluetooth beş nokta ikiyi destekliyor bu kulaklık ve Bluetooth beş nokta iki sayesinde açık alanda iki yüz metreye kadar bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Daha stabil bir bağlantı sunuyor. Daha kaliteli ses transferi ve daha düşük bir pil tüketimi vaat ediyor Bluetooth beş nokta iki. Yani Bluetooth beş nokta ikiyi kullanan ilk gördüğüm kulaklık bu oldu. A P T X desteği yine bu kulaklıkta bulunuyor. Yani iki yüz elli T L bence oldukça iyi bir fiyat. Hatta burada yirmi altı T L'lik de bir indirim kodu bulunuyor. Soundpeats üç olarak gördüğünüz gibi. Yani bu kulaklığı iki yüz doksan yedi T L'ye alabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, şurada görebildiğiniz gibi bu kulaklığın kutusunda powerbank özelliği bulunuyor. Yani bu şekilde olmasa da bundan biraz daha küçüktür ama yine de büyük bir kutu. Yandan üstten açılmalı olarak, e, Xiaomi'nin Air S E iki modelini anımsatıyor. True Air iki modeli, ben çok, e, beğendim bu modeli açıkçası. Evet, bir diğer kulaklığımız True Air'ın oyun modu olan versiyonu. Bu da iki yüz yetmiş üç T L'ye satılıyor. Yine bunda da o yirmi altı T L'lik kupon kodunu kullanırsanız eğer iki yüz elli T L civarında alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça ilginç bir tasarım bulunuyor. Bu kulaklıkta da oyun modu bulunuyor. Oyun modu olan kulaklıklarda Qualcomm çipi kullanılmıyor. Ondan dolayı bunun çipi ayrı. Yani True Air'la farklı bir çipi kullanıyor. Bu kulaklık da bir oyun modu olduğu için altmış beş milisaniye gibi ultra düşük bir tüketim bulunuyor gördüğünüz gibi. Mavi tasarımında bence çok hoş olmuş. Bunda ekstra A P T X kodeli desteklemiyor. Görüşme olarak başarılı olduğu belirtilmiş. Ses arttırıp azaltma özelliği de bulunuyor. Silikonsuz olarak ben oyun modu olan bir kulaklık görmemiştim açıkçası. Bu gördüğüm ilk kulaklık olabilir. Yani silikonsuz kullanıp da oyun modu olan bir kulaklık arıyorsanız bu kulaklığı mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yine Soundpeats markasından devam edelim. Bu da True Buds modeli. Bu kulaklık da elimde mevcut. İncelemesi gelecek arkadaşlar. iki yüz altmış beş T L'ye düşmüş. Kupon koduyla kullandığınız zaman da iki yüz kırk iki yüz elli T L'ye düşüyor aşağı yukarı. Bu kulaklıkta da powerbank özelliği bulunuyor. Gördüğünüz gibi epey kutusu da büyük bir kulaklık. Ama mikrofon performansı olarak gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yine müzik performansı olarak da fiyatına göre gayet başarılı bir model. Yine Soundpeats markasının True Shift iki modeli, işte bu model. Şu an elimde mikrofon performansı yine başarılı. Bas performansı, son ses seviyesi oldukça iyi. Şöyle görebildiğiniz gibi kulağın içerisinde sağlam bir şekilde tutunan bir yapısı da bulunuyor. I P X yedi gibi bir su geçirmezlik seviyesi bulunuyor. Yani spor için bence çok başarılı bir model. Eğer kutu büyüklüğü sizin için sorun değilse bu modeli de mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, bir diğer kulaklığımıza gelelim. Bu da Realme'nin yeni çıkardığı Buds Air Pro modeli. altı yüz on üç T L'lik bir fiyata düşüyor. Bu kupon kodunu da kullandığınız zaman D S U P I N yüz on bir olarak otuz beş T L'lik bir indirim daha oluyor. Yani beş yüz seksen T L'ye alabiliyorsunuz bu modeli. Uzun yapıda silikonsuz bir model. S bir çipi kullanılıyor. A N C özelliği var bu kulaklıkta. Aktif gürültü engelleme özelliği. Yine transparan mod özelliği de bu kulaklıkta bulunuyor gördüğünüz gibi. doksan dört milisaniyelik de gecikme süresi olduğu belirtilmiş. Çift mikrofon bulunuyormuş. E N C olarak bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor. bir saatte şarj oluyor kulaklıklar. Bas performansı iyiymiş. I P X dört suya karşı dayanıklılık bulunuyor.
Bu yeni çıkan bir model. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak hani yedi yüz elli T L'ye göre epey düşmüş. Eğer uzun yapıda bir kulaklık almayı düşünüyorsanız Realme markası, marka olarak güvenilir bir marka. Evet, bir diğer kulaklığımız Mipow'un X üç modeli. üç yüz altmış T L'lik bir fiyata düşüyor gördüğünüz gibi. Maalesef otuz altı T L'lik bir gönderim ücreti bulunuyor. Bu kulaklıkta da on yedi T L'lik şu an bir kupon kodu bulunuyor. Yani üç yüz seksen T L'ye yaklaşık olarak alabiliyorsunuz bu kulaklığı. Bunda da A N C özelliği bulunuyor yine. Mikrofon performansı olarak gayet başarılı. dört tane mikrofon bulunuyor bu kulaklıkta. Yine detaylı incelemesini kanalımdan izleyebilirsiniz. Yani üç yüz seksen T L vergilerle beraber dört yüz T L'ye yaklaşık olarak alınabiliyor bu kulaklık. Müzik performansı olarak, bas performansı olarak gayet beğendim bu kulaklık fiyatına göre. Mipow'un X üç modeli. Bir diğer kulaklığımız Waveful'un X-Pod üç T modeli. X-Pod üç modelini incelemiştim. Bu birebir aynısı. T sadece kutusunda kablosuz şarj özelliği bulunuyor. iki yüz yirmi sekiz T L'ye düşüyor. on yedi T L'lik de bir kupon bulunuyor. Yani yaklaşık olarak iki yüz on T L'ye bu kulaklığı alabiliyorsunuz. A P T X desteği, C V C sekiz sıfır gürültü engelleme, Qualcomm otuz yirmi çipi bulunuyor bu kulaklıkta. Özellikle bu kulaklık Jabra yetmiş beş T'nin birebir tasarım olarak aynısı arkadaşlar. Yani oldukça başarılı kulakta duruş sağlamlığı olarak. I P X yedi gibi çok çok iyi bir suya karşı dayanıklılık seviyesi bulunuyor bu kulaklığın. Bu kulaklık ile Tronsmart Spunky G T bir Plus modelinin üç modeli bir karşılaştırdığım video yapmıştım. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Almayı düşünüyorsanız incelemesini de izleyin. Bu kulaklığı zamanında yüz elli T L'ye alabiliyorduk. Maalesef fiyatlar her geçen gün artıyor. Bir diğer kulaklığımız Blitzwolf'un F E yedi modeli. iki yüz elli altı T L'ye düşüyor bu kulaklık. Kupon kodu şu anlık sekiz T L'lik bir kupon kodu bulunuyor sadece. Yani iki yüz elli T L'ye alabiliyorsunuz bu kulaklığı. Bence halen daha alınabilir bir kulaklık. Özellikle bas performansı olarak, son ses seviyesi olarak çok net ve kristal bir ses vermiyor ancak genel olarak ses performansı gayet başarılı. Bence halen daha alınabilir bir model iki yüz elli T L'ye. Özellikle bas seviyorsanız ki mikrofon performansı da kısa yapıda olmasına rağmen tahmininizden çok daha iyidir bu modelin. Çift dinamik driverlı olmasından dolayı da gür ve baslı bir sesi bulunuyor bu kulaklığın. Şöyle gördüğünüz gibi çift driverlı bir kulaklık. A A C desteği de bu kulaklıkta bulunuyor. Evet arkadaşlar, kulaklıklar bu kadardı. Özellikle artık son dönemde çoğu model Türkiye'de satışa çıktı ve aradaki fiyat farkı da eskisi kadar çok değil. Ben daha çok Türkiye'de satılmayan veya daha çok arada fiyat farkı olan kulaklıkları seçtim. Sizin de gözünüze çarpan modeller varsa yorumlar kısmında belirtin. Evet, Bluetooth hoparlör olarak Mifa markası fiyat performans olarak gayet iyi. Kulaklıklarını denedim bir iki tane, pek beğenmedim ancak bu hoparlör konusunda bu marka gayet başarılı. yüz seksen T L'ye bu ma-, bu model de epey meşhur bir model, A on modeli. Ben de neredeyse Mifa'nın bütün modellerini inceledim. Bir tek A on kaldı. yüz seksen T L'ye düşmüş fiyatı. Hatta bunun bir gelişmiş versiyonu daha çıktı A on Plus olarak. A on Plus gördüğünüz gibi yirmi wattlık bir ürün. A on on wattlık bir ürün. Yani iki yüz elli T L civarında da A on Plus modelini tercih edebilirsiniz. Evet, Mifa'nın i sekiz modelini vardı ancak Bu videoyu çekerken Çin'de stok bitmiş. Şu an gördüğünüz gibi bu stoklardan da teslim edilemez diyor. Eğer siz kontrol ettiğinizde varsa i sekiz modeli de tercih edebilirsiniz. Oldukça beğendiğim bir Bluetooth hoparlör. Çok şık bir tasarım bulunuyor. T W S olarak da iki tane alıp yan yana kullanabilirsiniz. Çok temiz ve net bir sesi bulunuyor Bluetooth hoparlörün. Gerçekten tam bir minik canavar diyebilirim. Evet, akıllı saatler kısmına gelecek olursak D T'nin D T yetmiş dokuz modeli bulunuyor. üç yüz altmış dokuz T L'lik bir fiyata düşmüş. Şu kupon kodunu kullandığınız zaman bu dokuz liralık kargo ücreti de silinmiş oluyor neredeyse. üç yüz yetmiş T L'ye bulunuyor. Bu akıllı saat üzerinden telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Bu marka saat konusunda oldukça başarılı. Hatta bir düşük modeli de Türkiye'de satılıyor bildiğim kadarıyla. Yine müzik kontrolü I P altmış yedi suya dayanıklılık seviyesi. Bu saatte ekstra E K G çekme özelliği de bulunuyor. yirmi dört saat boyunca nabzınızı ölçebiliyor. Uyku takibi, özelleştirilebilir temaları bulunuyor bu saatin. Şöyle gördüğünüz gibi kısaca özelliklerini burada belirtmişler. Yani telefonla görüşme yapmak için bir saat bakıyorsanız eğer bu saati değerlendirebilirsiniz. D T yetmiş dokuz modelini. Bir diğer modelimiz Lemfo'nun D T X modeli. Bu modelde şöyle gördüğünüz gibi iki yüz T L'ye alınabiliyor. Apple Watch tasarımını andırıyor. Özelleştirilebilir temaları da bulunuyor bu saatte. I P altmış sekiz suya dayanıklılık. Bu saatin en beğendiğim özelliği ekranı oldu diyebilirim. dört yüz yirmiye dört yüz seksen beş retina bir ekran bulunuyor ve neredeyse sıfır ekran. bir nokta yetmiş sekiz inç bir ekran bulunuyor bu saatte. yedi gün kullanım imkanı varmış. üç yüz yirmi altı P P I. Alüminyum bir kasa bulunuyor saatte gördüğünüz gibi. yüzde doksan bir nokta on sekiz ekran kasa oranı bulunuyor. Oldukça şık bir saat olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz bir saat bakıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Bir diğer modelimiz Lemfo'nun V kırk altı modeli. Bu birebir de Apple Watch'un aynısı tasarım olarak gördüğünüz gibi. Bu saatin ekran çözünürlüğü biraz daha düşük. bir nokta yetmiş sekiz inç, fiyat olarak iki yüz on dokuz T L'ye düşüyor. yirmi T L'likte bir kargo varmış bunlarda. Son dönemde ucuz ürünlere AliExpress epey yüksek kargo ücretleri eklemeye başlamış. Ben de anlayamadım sebebini açıkçası. sekiz liralık bir kupon kodu bulunuyor. iki yüz otuz iki yüz otuz beş T L bandında alınabiliyor bu modelde. Bunda yüzde seksenmiş ekran kasa oranı. Yani kaliteli bir saat olacağına inanıyorum bu saatin markadan dolayı. Bir diğer saatimiz Colman'in P sekiz modeli yüz altmış yedi T L'ye alınabiliyor. Bunda Allah'tan kargo koymamışlar. sekiz T L'likte bir indirim bulunuyor. Yani yüz altmış T L'ye P sekiz modelini alabiliyorsunuz. Detaylı incelemesini kanalımda yapmıştım. Oldukça şık bir saat. Güzel bir saat. Bunun Pro versiyonu çıkmış. Şöyle P sekiz Pro olarak. Bunda ateş de ölçüyor. Gördüğünüz gibi ateş ölçer özelliği gelmiş. Ekstra P sekize göre bir farkı. Hatta bir de P dokuz modeli de bulunuyor. P dokuz da yine Apple'ın AirPods modelinin oldukça benziyor tasarım olarak. İç menüsü de Xiaomi'nin Amazfit G T S modelini andırıyor. Gördüğünüz gibi.
Bu modelde de hesap makinesi özelliği de koymuşlar ekstra. Yine özelleştirilebilir tema özelliği bulunuyor bu saatte. Colmi markası da başarılı bir marka saat konusunda. P sekiz modelinin birkaç özelliğini geliştirmişler ve eklemişler. Evet, Ertuğrul isminde bir arkadaşımız Instagram'dan bana bir araç kamerası tavsiyesinde bulunmuştu ve bu kamera gerçekten çok beş yüz seksen dokuz T L'lik bir fiyata düşüyor ve arka kamera da bulunuyor bunda. Eğer G P S modelini alırsanız fiyat biraz daha artıyor. Ancak almadığınızı varsayarsak incelemelerine de baktım, bu araç kamerasının oldukça başarılı. Bu dikiz aynasının üzerine yapıştırılıyor. Arka kamerası bulunuyor. Sony sensör bulunuyor. I P altmış sekiz arka kamera suya dayanıklı. Gerçekten çok güzel bir cihaza benziyor. Görüntü çok net. Dikiz aynasında ayrı ayrı olarak görebiliyorsunuz. Yine park sensörü olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Kamerayı oldukça hoşuma gitti açıkçası. beş yüz seksen dokuz T L gibi çok iyi bir fiyata düşmüş. Eğer almayı düşünüyorsanız da mutlaka yurt dışı incelemelerine de bir bakın. Epey incelemesi var bu kameranın ve inceleyenler de genelde hep olumlu. Ekstra olarak bir tane de bu şekilde araba için yine çakmaklık yerine takılan F M radyo sayesinde Bluetooth kiti gibi kullanabileceğiniz, üzerinde direkt açma kapama butonu olan, micro S D kart girişi de olan bir araç çakmaklığı. Flash bellek üzerinden müzik de çalabiliyorsunuz. yirmi yedi T L'lik bir vergi bulunuyor. otuz sekizde topladığımız zaman altmış T L'ye, altmış beş T L'ye bu cihazı alabiliyoruz. Yorumları oldukça olumlu. Türkiye'de de buna benzer muadil ürünler satılıyor ancak hani benzer kalitede ürünler daha da pahalıdır diye tahmin ediyorum. Ucuzlar malzeme kalitesi olarak ve işleyiş olarak çok başarılı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu modeli değerlendirebilirsiniz. Bunun biraz sanki bana büyük gibi geldi şu resimlerde. Eğer çakmaklık bölümünüz biraz darsa şu modele de bakabilirsiniz. Bu modelde hızlı şarj özelliği de bulunuyor. Şu bölümde gördüğünüz gibi Quick Charge üç hızlı şarjı destekliyor. Aynı anda iki cihaz bağlanabiliyormuş. Evet, son olarak da bu termosu önerebilirim. doksan bir T L'ye düşmüş. Çok bir indirim olmasa da bu videoda bu termosun incelemesini yapmıştım. Halen de kullanıyorum. Çift duvar özellikli bir termos. beş yüz mililitrelik kapasitesi bulunuyor. Dijital bir göstergesi de bulunuyor. Performans olarak oldukça başarılı. Yani on iki saate yakın sıcak tutabiliyor. Yine soğuk daha da fazla tabii. Gayet başarılı bir termos. doksan bir T L'ye alabiliyorsunuz. Bu kargo ücreti çıkmıyor bu bedelden fazla alışveriş yaptığımız için. Ekstra olarak AliExpress'ten bağımsız olarak Banggood sitesinde de fırtına fiyat kampanyası bulunuyor. İlk olarak bir sekiz T L'lik bir para veriyorsunuz almak istediğiniz ürüne ve bu ürünün fiyatı düştüğü zaman bu ürünü sizin için ayırıyorlar ve düşük fiyattan alabiliyorsunuz. Bence bir değerlendirin derim. Özellikle şu F E yedi modeli burada biraz daha uygun gibi sanki. Gördüğünüz gibi bayağı da indirim var. Bir gün sürüyor, sürecekmiş bu sadece. İlk defa da böyle bir şey gördüm. Gördüğünüz gibi depozito ödeyin diyor sekiz T L'lik. Bu fırtına indirimlerine de bir bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim gözüme çarpan ürünler bunlardı. Sizin de gözünüze çarpan fiyat performansı iyi olan ürünler varsa yorumlar kısmında belirtin. Maalesef günümüzde dolar kuru arttığı için her şeyin fiyatı giderek artıyor. Eğer bütçeniz uygunsa ve bir şey almayı düşünüyorsanız elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunu ertelediğiniz zaman devamlı fiyatlar artıyor ve maalesef Türk parası hariç her şeyin değeri giderek artıyor. Video işinize yaradıysa da beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.